Ha? İnanıyoruz dediler. Ben de inanın çocuklar dedim.
Abi, ne diyor? İnanın bize mi dedi?
Abi bu ne ya?
Ben ne istiyorum biliyor musun? Bir döneyim bak nasıl inandıracağım ona.
Ne yaptı?
Yok, ben onlara karşı iyi niyetimi kaybettim abi yani.
Gerçekten öyle. O kadar.
Gerçekten beni ya ben, ben beni rakip olmak ayrı bir şey ama beni inanılmaz derece. Sanki adamların geceleri gündüzleri benim hareketlerimi değerlendirmekle geçiyor yani. Ya bu kadar önyargılı olunmaz. Yani şampiyon olmak suç değil. Burada bir sürü şampiyon var ama nedense bir tek beni rakip olarak görüyorlar kendilerine. İşbirliği yaparak.
Demek ki doğru yoldasın.
Evet.
Sizin var ya, takım değiştirmeniz en çok neye yaradı biliyor musun? Bazı insanların yüzü düştü. Bazı insanların harbiden maskesi düştü yani. O kadar net görüyorum ki bak, Kur'an çarpsın ya. O kadar net görüyorum ki.
Bizim gereksiz samimiyetsizliklere de ihtiyacımız yok.
Haydi.
Ge- gereksiz ego, gereksiz, gereksiz kapris hep insanın kendi ayağına dolanan şey yani.
Aynen öyle.
Sevgili seyirciler, Survivor All Star iki bin yirmi ikide bu haftanın üçüncü dokunulmazlık oyunundayız. Kazanılan dokunulmazlık sayılarında karşılıklı olarak bir birlik eşitlik var ve skorda beş beş. Barış Ogeday'a karşı. Yardımcılar ünlülerde Ayşe, gönüllerde Nagihan. Hazır. Barış mı Ogeday mı? İlk kovalar düşürüldü.
Sağ, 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 sağ.
Barış ikiyi düşürdü. Ogeday da düşürdü. Barış sonuncuyu tamamladı. Ogeday hem ayağını kurtardı hem kovasını düşürdü.
Sağ, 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 sağ.
Barış Ayşe önde. Ogeday Nagihan geliyor.
Koş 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 koş. Koş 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 koş.
Yönlendirmeler çok önemli.
Top, top, top önünde. İleride, ileride, ileride. Yakala. yakala.
Barış önde devam ediyor. Bu oyunda daha hız görüyorum. Ogeday ve Nagihan arkasından geliyor rakiplerinin.
Evet, eğil şimdi gir. Gir, gir, Girdin.
Barış önde.
Şimdi tümsek önünde.
Ayşe iyi yönlendiriyor gerçekten arkadaşını. Nagihan Ogeday'ı hızlandırıyor.
Ah, çeneme vurdun, kalk.
Barış sona geldi artık. Süratle atış noktasına geliyorlar. Giderken samanı da alıyorlardı az daha.
Devam, devam, devam.
Orası koy.
Ee, Ogeday Nagihan rakiplerin arkasından geliyor. Ogeday'ın tek ayağı korsan gibi sekiyor.
Gel.
İpe dolandı.
Haydi koş.
Ve Barış atışlarda. Barış dörttü. Üçe düşürdü. Barış iki. Ogeday da atıyor. Yakalayacak mı? Ogeday üç. Barış. Barış. Barış bir. Barış tamamladı.
Ogeday iki. Ogeday bir. Ogeday halkaya geçtiler. Barış mı Ogeday mı? Aynı anda attılar. Yine olmadı. Sayı iki bir olacak. Barış Ogeday geldi. Barış. Aynı anda yine kaçırdılar. Ogeday Barış tek halkayla geldiler. Ogeday!
Hey! Hey!
Bırak bırak. Ne var ya? Ne?
Oyun devam ediyor.
Sana ne?
Nasıl bana ne?
Sana ne?
Kaybedince böyle mi oluyorsun? Hayırdır be? Hayırdır?
Sana ne?
Nasıl bana ne? Bana ne? Nasıl bana ne? Kedi gibiydin.
Nagihan!
Kedi gibiydin.
Nagihan!
Aslan mı kesildin şimdi?
Barış!
Kedi gibiydin.
Sen neydin?
Terbiyesiz.
Yalaka.
Yedi. Asıl yalaka sensin. Yedi kaba adam. Nankör.
Hadi.
Aa, gerçek yüzün çıkıyor işte. Şimdiye kadar yapmadıklarını devam et yapmaya.
Barış. Doğru diyor da yanlış demiyor ki.
Bir kadına böyle ağız bükersin. Terbiyesiz.
Sen biliyorsun neyin ne olduğunu.
Yanlış demiyor ki, doğru diyor. Barış.
Ben çok iyi biliyorum.
Sana mı düştü?
Ben çok iyi biliyorum.
Sana mı düştü?
Ben çok iyi biliyorum.
Oyun kaybetmişim, sinirliyim. Oyun kaybetmişim, sinirliyim.
Oyun esnasında yapamazsın kardeşim.
Sana ne ya? Oyun kaybetmişim, sinirliyim. Sana ne?
Be, ben de sinirliyim sana.
Niye geliyorsun hemen?
Nankörlüğünden dolayı acaba neden?
Ya hadi be.
Sakinleşin abi. Sakin.
Oyun kaybetmişim, beş saniye geçmiş daha.
Parviz sakinleşin abi, gerek yok.
Sen hikaye yaratmak istiyorsan yaratırız.
Hikaye yaratmaya başlayan kişi sen oldun. Ben buraya geldikten sonra.
Yaratırız, merak etme.
Nankör. Ne güzel tatillere gittin ya.
Ben...
Ne güzel.
Ne? Ne?
Yan yatıp
Hak etmeden ne kadar güzel tatillere gittin şimdi.
Tatil mi? Sizin takım için kaç kere potaya girdim ben? Sen neye girdin?
Sana var ya, her şey müstahak.
Sen neye girdin?
Her şey müstahak sana.
Ben senin takımın için kaç kere potaya girdim?
Ha, ne güzel değil mi? Gelmişsin Survivor'a.
girmek zorundaydın da performansın yok öyle, girmeliydin.
Aa, yan gel yat. Ben üç sene gelmişim.
Senle
Senin kadar rahat bir Survivor
Ha, akıllı ol.
konuşmuyorum, sen sus.
geçirmedim. Ama görüyoruz ki
Ya sen sus
İki ay
gitmiş olduğun
Perviz ya.
sen de akıllı ol.
Ya hadi be sen git.
tatillerde de yedin, içtin, gezdin, tozdun.
Ne diyorsun
Sonra da geldin arkamızdan konuşursun.
Oğlum muhatabım değilsin, onunla konuşuyorum ya.
Ne diyeyim?
Bir de en son konuşması gereken adamsın sen.
Ya sen de ne işin var benim ya? Niye giriyorsun abi sen şu an?
Bana en son konuşması gereken adamsın.
Sana yapmıyorum kardeşim, onunla konuşuyorum.
Terbiyesiz.
Sakin. Oyunu alacağız, sakinleşelim.
Tembel teneke.
Hepiniz bir değiştiniz ha.
Üşengeç Garfield.
Hepiniz değiştiniz.
Feromon da söylediğin sözlerden utan.
Ne utanacağım abi, benim kendi fikrim.
Utanman lazım işte. Bu takımla
Benim kendi
Ay
daha iyiyim.
fikrim.
biz oynayacağız şimdi orada.
Keşke bununla başlasaydım.
Niye bozuyorsun ayarları?
Kendimi şu an daha huzurlu hissediyorum.
Abi hiç olmazsa, insan hiç olmazsa bir
Ne güzel. Devam et.
Sizin
O zaman niye yüzüme
o başka.
sizin
Keşke,
konuşamıyordun kardeşim?
gitmenizden ziyade
Niye yüzüme
keşke başta
gelenlerin de etkisi var.
konuşamıyordun?
keşke bu takımla
Yalakalık yapıyordun o zaman.
Ya onunla konuşuyorum, bir sus be.
başlasaydım iyi kelime değil. İyi kelime değil.
Bak bak bir kadına nasıl konuştuğunu görüyorsunuz.
Allah Allah. Saygılı ol lan. Saygılı olun. Ya
Bir sus be.
Bir sus be ne ya?
sus de sen ne? Sen ne abi şu an?
Abi hayır, yapma yapma.
Neyi savunuyorsun?
Boş ver. Bir sus be.
Abi sus.
Ya yapma oğlum.
Nankör diyor Berkan.
Oğlum bak.
Kadın diye arttır vitesi.
Tamam. Boş ver.
Bir sus be de müdahale ettik.
Bize gelince biz konuşmayacak mıyız?
Bak bir tek bir sus be de
Bak bak
Evet, bunu
müdahale ettik. Onun dışında müdahale
bak ne dedim?
yapsak biz
Bak.
etmedik.
Bak dibine geldim, hiçbir şey karışmadım.
kıyamet kopar. Bir sayı verilmesi lazım.
Bir sus be
Biz
Bir sus be de müdahale ettik.
olmaz, boş ver
Bak
oynayacağız orada kardeşim,
abi.
onun dışında müdahale etmedim.
şimdi biz oynayacağız.
Onun dışında konuşuyordunuz zaten.
Niye bozuyorsun?
Ben zaten
Yüzüme niye
Oradayım, oradayım, her
sakinleştiriyorum
konuşamadığın şeyleri ayrıldıktan sonra
yerdeyim yani. Konuşuyorum.
Bak ben Barış'a
konuşuyorsun?
Sus diyorum, rica ediyorum.
ilk defa tek bir şey söyledim.
Tamam sen bir şeyler söyle.
Gerek yok, yakışmaz yani, boş ver.
Söyle, durdurmaya çalışıyorum ben de.
Evet yeter.
Kadınsın diye vitesi arttır, biz sana cevap veremeyelim.
Kedi gibiydin düne kadar. Kedi gibiydin.
Sanki yedirip içirip büyüttün de yani öyle bir konuşuyorsun ki ya.
Düne kadar kedi gibiydin. Yüzüme konuşamıyordun. Geliyorsun böyle kafa tutuyorsun bana.
Sen kendin geliyorsun önüme.
Sen geliyorsun. Niye,
Beş saniye geçmiş, kaybetmişim. Sen zaten orada karışamazsın ki.
Biz oynayacağız. Niye bozuyorsun ayarlarımızı?
Ya Nagihan hep bir böyle Zaten sana bir söyleyeyim mi?
Ya
Bütün sıkıntı buydu.
Ben bugün geldim. Bütün ayarlarımızı sen bozdun. O şekilde konuşarak.
Sen kadınsın diye ben sana bir şey diyemiyorum.
Üç buçuk dört ay bizim sırtımızdan yan gelip yattın.
Dinleyeceğim mi? Ha. Ha.
Gelmişsin burada. Ah ne güzel.
Ben de ben de kaç kere potaya girdim.
bulduk. Yapma ya. Ha?
Herkesin verdiği bir şey var.
Girme, girme. O zaman performans göstereceksin.
Her şey performans değil.
Performans birincisi olacaksın.
Her şey performans değil. Bak biz aynı hafta hala seninle birlikteyiz. Ben performans yapamadım.
Ama bundan sonra neler olacak?
Sen performans yaptın.
Çünkü sen bu bize yapmış olduğun haksızlığın bedelini
Ama hala aynı zaman diliminde aynı yarışmada elenmedik Nagihan.
Evet, evet.
Demek ki her şey performans değil.
Tamam Göreceksin zaten. Çünkü haksızlık yaptın sen.
Göreceğiz. Göreceğiz.
Bizim bu üçümüze hepimizin hakkına girdin.
Göreceğiz. Ben sadece bizden gidenler için değil, bize gelenler de bana iyi hissettirdi.
Terbiyesizlik yaptın. Artı, Artı bizim artı bizim bu takımda herkesin hakkına girmiş oldun bu şekilde konuşarak.
Ayşe de, Sude de, da, Anıl da. Ben hakka girmedim de.
Elenenlere de haksızlık etmiş oldun. Unutma.
Elenenlere mi?
Evet.
Zaten onlar için potaya ben girdim.
Olabilir.
İki takım içinde.
Onlar da elendi gittiler ama onların da hakkına giriyorsun. Onlar da senin için mücadele etti. Ama şunu unutma, Survivor'ı burada devam edecek. Yarın bir bakmışsın aynı takımdayız. Tamam mı?
Ne fark eder aynı takımda olsak?
Hayır, yani bugün sevinme bu orada yalnız kaldın diye.
E?
Yarın herkes herkes de aynı takımda olabilir.
E? E?
Bu kadar da cesaretli davranma diyorum. Gerek yok.
Fikrimi söylemek ne zamandır cesaret oldu?
Fikrini söylemek değil. Benim yüzüme söyleseydin
Kendi fikrimi söylüyorum. Bana iyi geldi. Bak bu takım bana iyi geldi. Okey. Sizin gitmeniz değil sadece. Sadece o değil.
bize burada haksızlık yapıyorsun.
Gelenler de bana iyi geldi. Okey?
Biz buradan gittik.
Benim Perviz'le Atakan'la çok büyük derdim yoktu.
Biz buradan gittik. Bizim hakkımıza giriyorsun.
Ama konuşman
Ya Parviz senlik bir şey yok.
Abi konuşman yanlıştı.
Haydi.
Yanlış konuştun.
Haydi Atakan. Haydi Atakan, haydi.